Ukrayna'da Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski bir süredir yolsuzluk iddialarıyla mücadele eden Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov'u görevden aldı. Yerine Kırım Tatar Türk'ü olan Rustem Umerov'u atadı. Zelenski kararı yeni bir yaklaşım gerek ifadeleriyle duyurdu.
Запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз.
Ukrayna Savunma Bakanı'nı değiştirmeye karar verdim.
Я вирішив провести заміну міністра оборони України.
Oleksiy Reznikov 550 günü aşan bir savaş geçirdi.
Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни.
Bakanlığın yeni yaklaşımlara ve hem ordu hem de genel olarak toplumla diğer etkileşim biçimlerine ihtiyaç olduğuna inanıyorum.
Я вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів.
Şimdi orduyu Rustem Umerov yönetmeli.
Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski, Rusya'nın başlattığı savaşın başından bu yana görevde olan Savunma Bakanı'nı görevden aldı. Ukrayna tarihinde ilk kez bir Kırım Tatar Türk'ü yerine atandı.
Ваше доручення
Parlamentoda Türkiye Dostluk Grubu Başkanlığı görevini yürüten Rustem Umerov şimdi Savunma Bakanlığı koltuğuna geçecek.
Забрати хлопців і дівчат.
41 yaşındaki Umerov, Türkiye'nin de desteğiyle yürütülen esir takası ve tahliyelerde önemli rol oynamıştı.
Прошу передати слово Ніні Петрівні Южаніній.
Muhalefetteki bir politikacı olsa da Ukrayna Devlet Mülkiyet Fonu Başkanı olarak görev yapıyordu.
Перетворюємо в суверенний фонд, що ми можемо його зробити фонд фондів.
Eski Bakan Oleksiy Reznikov'un ise görevden alınacağı bir süredir konuşuluyordu. Araştırmacı gazeteciler askerler için normalin 3 katı fiyatına ceket sipariş edildiğini ancak kışlık ceketlerin satın alınmadığını ortaya çıkarmıştı.
Напевно, це питання.
İddialar doğrulanmasa da Reznikov'un yardımcısı istifa etmiş, Reznikov ise Savunma Bakanlığı'ndan ayrılmak istediğini açıklamıştı. Atama kararı şimdi mecliste oylanacak. Kabul edilirse Reznikov'un İngiltere Büyükelçiliği için görevlendirilmesi bekleniyor.
Добрий день. Прошу передати слово Ніні Петрівні Южаніній.